Herkese selam millet, ben KONTDUS. Bugün sizlerle birlikte FALLGUYS çakması olan oyun deneyeceğim. Android markette yüz milyon indirilmiş oyun. Ya çakması derken yani benzeri birbirine birebir aynısı ya. Patates olmuyorsunuz. Aslında bir tane daha vardı bunun benzeri. Ananız. Vurdur şuna, kendimize vurduralım. Ya zıplaya. Aa vallahi yanlışta geçtik. Lan lan dur ya bir saniye. Buradan çok dakik geçmek lazım. Zıpla. Ha, he, he, lan. Evet başlayalım. Bir el oynadım. Bir baktım. Fall Guys'ın düşük grafiklisi mi desem ne desem, bir de az kişi başlıyor. Fall Guys altmış kişi, bu otuz iki kişi. Oyun güzel bu arada. Oy, oyun kötü değil, onu söyleyeyim. Yani Android için okey. Ama Fall Guys ücretsizken bunu oynar mıyım? Oynamam. Şu an Fall Guys ücretsiz. Evet, Spin Go Round bir şey. E, bu arada İngilizce'de sıkıntı var ya. İngilizce'de sıkıntı var. Evet, sesleri duymuyorum. Yani duymuyorsunuz. Neden? Çünkü müzik var. Ama bu sesi duyarsınız. Kasıyor. Bunun kayıtla alakası yok. Bu normalde de kastı. Büyük ihtimalle ben şu an emülatörden oynadığım için ama lan lan. Abi demin de aynı map gelmişti bana. Uy kötü vurdu. Kötü vurdu, kötü vurdu. Lan lan burada bir de patates olmuyorsunuz. Aslında bir tane daha vardı bunun benzeri. Ananız. Bunun bir tane daha benzeri vardı. Ee, onda Spider-Man falan oluyordu da onu yükledim, emülatör hata verdi. Şöyle. Oo. Lan olmuyor ya. Lan düzgün zıplasana. Ha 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 vurma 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 vurma. Vurma. Ha, git. Git şimdi. Uyu uyu. Ya iyi oldu lan bu aslında. Dur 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 şuna kendimize vurduralım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ananı. Bunda tutma şey var mı acaba? Ananı. Ay e, süper süper. Aa tutma şey yok bunda. Lan lan vurma lan lan lan. Ya da vur lan vur. Aa işe yaramadı. Hadi. Dur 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 dur. Ha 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 ha. Ananı. Bu da bu arada bunlar da Stumble Guys. Ee, elendik. Hadi bir tur daha. Evet bey, yeni tur başlıyor. Map geldi. Gelmedi. Dur bir dakika. Ne geldi lan? Donuyor. Ay ben bunu ilk oynadım. Map bu, bu berbat ya. Çok pis kayıyorsun bunda ya. Abi. Hadi bakalım ölmeden geçebileceğiz mi? Oo kötü vurdu. Ya zıplaya. Aa vallahi yanlışta geçtik. Lan lan dur ya bir sağdan. Bir sağdan bir so- Lan ne oldu? Lan bilgisayar. Pingim o kadar neden yüksek benim? iki yüz yirmi altı ping. Kayma lan kayma lan kayma lan. Hah. iki yüz yirmi altı pingim var lan. Siz göremiyoruz tabi, tam webcam'in üstüne gelmiş. Kartopu git bak, git kardeş bak. Hah. Hayır. Hayır deyip kartopuna koşmam. Buradan nasıl geçeceğiz? Dur dur dur. Bura var ya bura. Bura lanetli bir yer bura. Buradan çok dakik geçmek lazım. Zıpla. Ha, he, he, lan. Boşluğa zıpladık. Abi çok kayıyor bura ama ya. Dur lan, ters gidiyorum galiba. Ters mi gidiyorum? Hah evet ters gidiyormuş. G G mi? Aa sohbet yapabiliyorum. Fall Guys'ta var mı lan bu özellik?
Abi geçebileceğiz mi? Ya çok kayıyor bura bura. Deli dehşet kayıyor lan. Kayma. Ha, ha, hadi. Hadi niye zıpladım ki orada? Hani ne, neden zıpladın? Neden neden? Bak on kişi kaldı. Ha vurdu. Vur sen de. Evet. Ya tutma tuşu yok mu bunda ya? Şu shift'e basınca bir dakika. Yok abi bunda. Ha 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 süper süper süper. Geçiyorum hadi. Hele şükür be. Hele şükür şurada bir hadi. Checkpoint olsun şurada. Sevleyeyim oyunu. Hadi. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Şuraya zıplıyoruz ve oyun bitiyor. Hayır. Nasıl oğlum? Sürem bitti. Ya yine gitti. Oyna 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 oyna. Futbol gelsin, futbol gelsin, futbol gelsin. Futbol gel. Jungle Roll. O futbol gelseydi bir baksaydım ona ya. Bu map'i de ilk defa oynuyorum. Balçık var sanırım. Girince ne oluyor? Pisleniyoruz mu? İyi. Oo çok yavaşladım. Dur burada zıplayacağım. Bunlar ne işe yarıyor? Taş. Abi burada zıplayacağız. Bir dakika dur. Dur konsantre, full konsantre. Ananız. Oğlum çok kay... Bir dakika. Bir dakika dur. Dur şu an bin I Q. Baba önümdeki adamla ben bin I Q'yum şu an. Acaba oyun izin verecek mi lan? Evet. E, beyler bir... Ananı sikeyim. Neyse. Olmuyormuş. Boş yere gittik oraya kadar. Abi çok kayıyor bu ya. Dur şöyle dön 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 dön. Dön dön. Hayır delik var. Delik var. Delik var. Delik var. Delik gitti. Delik gitti. Delik gitti. Zıpla. Zıpla. Ha, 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 ha. İlk checkpoint aldık mı? Aldık sanırım bura checkpoint. Bunların checkpoint bölgeleri belli değil. Lan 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 lan. Zıpla. Zıpla. Ha süper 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 süper. Lan yukarı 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 yukarı. Hadi ikinci checkpoint. Hop süper süper süper. Ping yüz elli dört. Ya niye pingim bu kadar yüksek? Nerede lan bu? Aha finish'e geldik lan. Lan geçmeyin lan beni. Bu sefer geçelim ikinci tura bari. Ananı. Evet. Hayır hayır hayır. Bok çukuruna girmeyeyim. Dur. Ha, ay. Ben bunun inmesini bekleyeceğim. İn. Be-, beni trolleme. Beni trolleme. Oo ilk dörde girdik. Ve girdik evet. Kazandım. Seyredelim hadi bakalım, milleti izleyelim. Bu ne? Nizar Khan. Bu ne? A F K. Nizar Khan. Takım olarak mıydık? Aha arı vız vız. Arı vız vız benim taktiği uygulamaya çalışıyor galiba. Yok sıkıştı. Ha birine takip etmek için dokun mu? Lan oyuncuya mı dokunayım dur. Mesela yo. Aha bu güzelmiş lan mod. Neye bastım ben? Sıradaki oyuncuyu takip etmek için. Hadi be bitir şunu. Aa komando gördüm. Dur komandoyu yakalayabileceğiz mi acaba? Bunlar ne yapıyor lan orada? İki tane manyak köşede arı ile birlikte. Bu da eşek arısı sanırım. Lan arı. Aa komandoyu yakaladık kaçırdık. Ben arıyı merak ediyorum şu an dur. Nizarkan bıktım senden yeter. Arı aha. Abi bin I Q. İterek geçtiler dur. Birbirlerini iterek mi geçti? Ne yaptı lan bunlar?
Oğlum kenardan geçer de zaman kaybettiler. Niye çok bekledi onlar o kadar? Terse mi koşuyor lan bu? Salak. Salak. E on bir kişi mi geçti şimdi? Kalan on bir. Live. Oo. Az kişi kaldı lan. Oğlum işlerinde yok. üç kişi de şey ama. Ben de herkese skin var diyecektim. Sıradaki oyun neymiş? Futbol, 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 futbol. Hadi futbol, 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 futbol. Şu futbolu merak ettim. Hem tim ne olur? on bir olmaz lan, ikiye bölünmüyoruz gerçi. Abuduk gibi. Bu ne lan? Düşme. Bombardıman. Hayır. Acaba zıplayınca kırılan şey mi bu? Aha top attı. Aha. Aha. Aha lan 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 lan. Bir dakika, o patlıyor mu? Oo patlıyor. Patlıyor. Patlıyor patlıyor patlıyor. Köpek balığı var. Aha. Hemen elendiler lan. Oo üçüncü tura geçtik ilk defa. Hala bomba atıyorlar lan. İki kişi elendi, sekiz kaldık. Futbol, futbol. dörde dört, hadi bölünebiliriz artık. Bu arada nasıl iki kişi oğlum, on bir kişi değil miydik biz? Neyse hadi devam edelim. Ben bir şey atlamayacağım. Yok hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oyun güzelmiş lan bu arada, sardı. Lazerlerden kaçın. Hmm, iyiymiş. Dur. Uy. Tamam. Aga bir tane daha geldi. Uy, hayır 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 be, hayır be. İlk elenen ben oldum be. Ee. Ayrıl be. Üçüncü turda elendik. İlk elenen mi oldum, ikinci elenen mi ne oldum? Öyle de lazer koymazsın ki. Bu arada değişik mapler var. Bu ne? Şu markete markete girelim bakalım ne var ne yok. Bu ne? Sıradan ve daha iyi. Rastgele. Ne çıkacak? Samuray, samuray gördüm lan orada. Destansı da güzelmiş. Ya bu ne? Kuşanalım da yani. Abi bu mu ya? Bu ne? Etkinleştir. Yok, hiç gerek yok. Bir tur daha girelim. Bir tur daha girelim. Bir de atkımıza beremize girelim. Hava o kadar soğuk değil. Eylül'deyiz ama. Haydi bakalım. Bu son turum olsun. Artık elenirsem elenirim, elemezsem elemem, bilemiyorum. Hadi bakalım. Futbol. Bal lazer gelirse yok oyundan yuh derim. Ne geldi lan? Pivot paş. Bitişe yarış. Bitişe yarış mı? Bitişe kadar yarışacak. İngi bozuk lan bu oyunun şeyi. Gerçi Fall Guys'ta hiç Türkçe yok. Aha. İt beni, evet it beni. Evet itin beni. Aa bunu biz itiyoruz lan. Mı? Neyse dur. Dur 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 dur. Şuradan geçebilir miyim lütfen? Şuradan da geçeyim. Evet. Vallahi çok rahat gidiyoruz buradan ama aa, şuradan şöyle yapmam lazım. Ben yoksa sıkışacağım ikisinin arasında. Buradan geçeriz şöyle. Süper. Aha. Aha. Aha zıpla. Heh süper. Buradan da zıpla. Evet.
Evet burada. Dur. Zıplaya zıplaya. Ananı avradını. Lan ay bu çok geri gidiyor. Bir şey deneyeceğim lan dur. Bak bak adam bin I Q. Yemin ederim adam bin I Q. Yok kardeş oradan geçebileceğim mi lan? Ha siktir. Bir dakika dur. O bin I Q ise bize bin I Q'yuz kardeş. Nasıl geçti hiçbir fikrim yok ama. Lan elendik lan. Aha. Ananı ananı avradını. Oo elendik. Elendik. Ama neden böyle? Neyse. bin I Q olmamız bazen bir işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, videoyu ben burada bitireyim. Bitireyim değil mi? Bitireyim. Bence yeter yani. Uzunu o yirmi el atmayayım. üç elli dört elli yeterli. Arkadaşlar daha çok böyle video için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada video izleyenlerin çoğu abone değil. Bu da beni üzüyor maalesef. Çünkü bin aboneye ulaşamadık halen. Ve uzun zaman oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler, iyi oyunlar. Hadi ben kaçtım.